Clara, tahliye noktamızı bildir lütfen.
Pekala. İlk koordinatları gönderiyorum. Derhal o bölgeye gidin. Öncü birliğin aydınlatma çubuğu bırakmış olması gerekiyor. Lütfen o yoldan ilerleyin.
Tamamdır. Koordinatları aldım. Harekete geçelim. İlk toplanma noktasına kadar durmayacağız. Sayıları çok fazla. Dikkatsiz davranmayın ve işlerini bitirdiğinizden emin olun. Şarjör değiştiriyorum. Birinci bölgeye girmiş bulunuyoruz. Bir sonrakine doğru ilerliyoruz.
Anlaşıldı. Lütfen beklemede kalın. Yeni koordinatları gönderdim.
Heh, koordinatlar onaylandı. Çıkıyoruz. Yol mahvolmuş. Göz gözü görmüyor. Neyle karşılaşacağımız belli değil. Herkes dikkatli olsun. Şarjör değiştiriyorum.
Tamam. Bir bölgeye daha ulaşmanız lazım. Lütfen koordinatlarınızı kontrol edin.
Nihayet geldiniz. Aferin size. Bu noktadan itibaren araçları kullanabilirsiniz. Yol tamamen açık.
Anlaşıldı. Bir gün daha görebileceğiz sanırım. Çok iyiydiniz çocuklar.